Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilmiş bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde Çılgın Sayısal Loto çekilişimize özel olarak 90 adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayından önce tartılıyor, kontrol ediliyor yetkililerimiz tarafından ve yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyorlar efendim. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, siz de hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, Sayın Kurt siz de hoş geldiniz. Hazırlıklarınız tamamlandıysa çekilişimizi başlatabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Saatlerimizi kontrol ediyorum. 21.31 gösteriyor stüdyomuzda. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizin kurallarını sizlere bir kere daha hatırlatmak isterim. 90 adet topumuz bulunuyor. 90 numara arasından önce 6 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere. Büyük ikramiyemiz tarihin en yüksek ikramiye miktarı olan 161 milyon 535 bin 908 TL sevgili izleyenler bu akşam için. 6 numaranın hemen ardından bir joker numara çekiyoruz. 5+1 özel kategorisinin bu defa sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere çektiğimiz bu joker numaramızın diğer kazandıran kategorilerle bir alakası da yoktur sevgili izleyenler. Eğer hazırsanız şans merkezimizde saatler 21.32'yi gösterirken Çılgın Sayısal Loto çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Şimdi 90 adet topumuz şeffaf küremizde yerini aldı. Makinemiz el değmeden çalışıyor. Toplarımızsa hava akımıyla karışmaya başladı bile. Bakalım ilk şanslı numaramız ne olacak Çılgın Sayısal Loto çekilişimiz için.
72 oluyor ilk numaramız. İkincisi için toplar karışıyor. 46 bir başka kazandıran numaramız oldu. Geldik üçüncü numaramıza. 48 üçüncü numaramız oluyor. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online.com üzerinden veya Milli Piyango YouTube kanalı üzerinden izleyebilirsiniz. Evet, bakalım dördüncü numara ne olacak? 16 oldu dördüncü kazandıran numara. Bir başka hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek bu uygulama üzerinden dilediğiniz oyunu oynayabilir veya oyunlarımızın sonuçlarına yine bu uygulama üzerinden rahatlıkla bakabilirsiniz. 43 5. şanslı numaramız oldu. En heyecanlı ana geldik çünkü tarihin en büyük ikramiyesinin kazananını ya da kazananlarını belirlemek üzere bu kez toplarımız karışıyor. Ve o numara 60 oluyor. Şimdi Joker numaramızın çekilişi için toplar karışacak. 5+1 özel kategorimiz için. Ve Joker numaramız da 80 oldu. Bu akşamki Çılgın Sayısal Loto çekilişimiz için küçükten büyüğe sıralandı numaralar. 16, 43, 46, 48, 60 ve 72 Büyük ikramiyenin sahibini belirleyen 6 numara oldu. 80 ise bu akşamki joker numaramızı 5+1 özel kategorimiz için. Çılgın Sayısal Loto çekilişlerimiz sevgili izleyenler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da şans merkezimizde canlı olarak çekiliyor. Canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Yarın akşamsa saat 21.30'da Süper Loto çekilişiyle bizler yine karşınızda olacağız. Çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu akşam da bizlere eşlik ettikleri için ve son bir hatırlatmamız var sizler için. www.millipiyangoonline.com üzerinden Milli Piyango şans oyunları ile ilgili merak ettiğiniz her türlü detayı bulabilirsiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.